Merhabalar. Doğum günü dileği yapmıyorum bu doğum günümde. Bu doğum günümde sizlere bir dilek hakkı tanıyorum. Çekiliş yapacağım. Bu videonun altına isminizi, soy isminizi ya da nickname'inizi, mailinizi yazabilirsiniz. Facebook sayfamızdan mutlaka takip edin. Çünkü bu seçilecek kişi Facebook'tan size seçtiğim kişinin kim olursa dileğini Facebook yoluyla ulaştıracağım. Bunun altına unutmayın isminizi, soy isminizi, nickname'inizi ya da e-mailinizde ne geçiyorsa oradan bir not yazmanız. Ben de katılıyorum. Katıl şeklinde istediğiniz şeyi yazın ki sizi görüp çekiliş için isminizi not alayım. Çekiliş canlı olacak. Yani canlı olmayabilir, bant da olabilir. Sonuçta bantta canlı canlı çekeceğim. Göreceksiniz burada en azından işte falana torpil geçilmeyecek. Kendi arkadaşlarıma zaten beleş fal bakıyorum. Tanımadığım insanlara da isteyenlere de fal böyle bakıyorum. O yüzden endişelenmeyin. Bu torpil şeklinde olmayacak. Yeter ki sizin katılım isteğinizi görüp herkesinkine onay basacağım. Onay basılmazsa siz tekrardan bana yazın ki onayladıklarım aferin ya da kalp şeklinde oldu. Size bunu bu şekilde belli edeceğim ve çekilişte herkes görecek. Yani orada çekerken ha falanı çekiyorum, filanı çekiyorum şeklinde olmayacak. Bu adaletli olacağını garanti veriyorum. Evet. İsminizi bekliyorum. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Hoşça kalın.